Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki kaç zamandır video yapmadım. Çünkü bir oyun Roblox oynuyordum. Ama Roblox'u sildim. Çünkü Minecraft var ve yeni bir dünya açtım. Tabii ki diğer dünyamızdan devam edeceğiz. Ama bu dünyadan, başka bir dünyadan biraz oynayalım. Bu ne? Şu ne? Şunun içinde ne var? Dur bir. Burada. Bunu kim yaptı? Ha doğru ya, bu bazı dünyalarda oluşabiliyor. Şuna bak. Tipime bak. Neyse. Tamam. Bugünkü videomuzun konusu nasıl bir videoda kendim böyle ev yapabilirim. Ve böyle bu eşya... Bir dakika, ben niye yaratıcı modundayım? Durun. Şunu. Ha, şunu hayatta kalma modu. Tamam. Şimdi deneyeceğiz. Nasıl kendimiz bir ev yapabileceğiz? Bekleyin. Buraya şu an kazmam lazım. Çünkü eşyalarımı atacağım mesela. Şunu, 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 şunu. Birazcık cam atacağım. Çünkü cama ihtiyacımız olacak. Tamam. İyi. Şimdi ilk yapacağımız şey odun kazmak. Bunu biliyorsunuz. Hemen kazalım. Ama odun kazmak çok sıkıcı da gelmiyor mu? Ha bu arada istediğinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Küfür bile edebilirsiniz. Ama bence küfür etmeyin. Yoksa neydi, banlanıyorsunuz. Neyse. Ama böyle uyardım. Ha bu arada şu camı aldığım hile sayılmasın. Tamam. Kaç abonem var onu bilmiyorum. Uzun zamandır zaten video yapmadım ya. Hani bir yıl falan oldu. 2024'te yapıyordum. 2025'e kadar yapmamıştım. Şuradan alayım. 10 tane yeterli ya şu an. İlla hepsini kazacak değiliz. Şuradan sonra. Tamam. Şimdi başladık. Şimdi şuradan şunu buraya koyup buraya ilk önce bir tane balta yapayım.
Balta, sonra kazma. Ya şunu elimle kazayım. Baltamın canı şimdiden gitmesin. Ve bize güzel bir şey lazım. Ama dur. Yemek kasmadım. Koş koş koş. Merhaba. Götünü dursana bir. İnşallah benim videomu izlersin. Ne yaptığını anlarsın, tamam mı? Anladın? Gel lan buraya. İzlemene gerek yok. İzlemene gerek yok. Sen öleceğim. Ama arkadaşların izler ve ne yaptığını anlar. O nasıl bir pislikti. Evet. Gel buraya. Bunu normalde 8 vuruşta öldürmem lazım. Bunu saymadım ki ya. Tamam, XP'mizi de aldık. Şuradan 1, 2, 3, 4. Ha? Nasıl ölmedin? Nasıl ölmedin? 5. Bitti. Tamam. Bize koyun lazım yatak için. O neydi? O neydi? Başka bir şey. Ben şuradan yavaşça kassam. Şu an hiç zombilerle falan uğraşmak istemiyorum. Akşama kadar bir tane yatağımın olması lazım. Ver şunu. Tamam. Şimdi buradan biraz taş kazıyoruz. Böyle kaç tane alacaktık? Şu 4. Şuradan 2 tane daha aldığımda 6. 9 tane daha almam lazım. 9 tane daha. Tamam. 15. Şimdi şuradan da biraz kömür kazayım. Tahta kazmamla kazacağım ya, bana ne. Halim hemen yapacağım. Dur hatta. Şurada hemen bir yapalım eşyalarımızı ki güven. Anna ben çubuk yapmayı unuttum. Çubuk. Nerede Müzik nereden geldi? Bu müzik nereden geldi? Benim hemen acil yemek yemem lazım ama. Neyse diğerini boş ver ya. Boş ver. Şu müziği bir kapat. Ayarlar. Başlangıç haritası. Müziği kapatma nerede? Ha, ses. Ses. Müzik. Müzik 0. Ses 50. Kulağınız sağır olmasın diye. Tamam, devam. Şimdi devam edebiliriz. İlk önce bir tane oldu. İlk önce sonradan bu. Sonra sen senin yerini değiştirip birazcık kömür kasacağım. Bir dakika. Şuradan sadece birazcık kömür alayım. Kömür bloğu yaparım diğerlerine. Ama bir şey madenlerde de çok tane kömür geliyor ha. Çok kömür demek istedim. Evet. Sonsuz kömür. Kömür hayatı. Kömür, kömür hayatı. Kömür. Kömür. Neyse. Müziği artık. Bir sürü müzik biliyorum zaten. Niye bunu söyleyeyim şimdi? Ve şimdiden cidden neyi pişireceğimi bilmiyor muyum? Allah'tan ışık yaptım. Ben de çubuk yapayım. O ışık yapsın. Ben de çubuk yapıp ne yapacağımı biliyorsunuz. Şunu koyayım, bu benim açlığımı bayağı şey yapar yani. Şuradan biraz kömür alacağım. Ve bunların hepsini meşaleye çevireceğim. 24 tane meşalem oldu. Ulan! Ne hızlı!
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Bunlar benim içime edecek ya. Hani siz de biliyorsunuz. Oğlum ben ne yaptım? Nasıl bu kadar hızlı akşam oldu? Çok riskli bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar. Durun. O ne? O ne? Şunlar ne? Hello, orada birisi var mı? Hello? Orada birisi var mı? Hello. Oh, hell no. Hello? Hell no, hell no, hell no. Örümcek. Abi var. Burada sıkışıp kaldım. Ama nasıl ya? <sighs> Galiba bu videoyu burada bitireceğim. Ama istemiyorum. Dur bir. Şuradan birazcık şundan kazıyım. Tamam. Çok yukarıya gitmeyeyim, birden açılırsa altıma ederim yani. Tamam arkadaşlar, bir sonraki videoda buradan devam ederiz. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Biz eğer neydi adı şey. Oğlum o kadar zamandır video çekmiyorum ki ne diyeceğimi unuttum. Diğer videolarım. Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.